Van'da Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında düzenlenen konserlerde önceki gün Bengü sahneden inerken şişe yağmuruna tutulmuştu. Bu kez çirkin saldırının hedefi Cem Adrian oldu. Yüzüne şişe isabet eden sanatçı şarkısını söylemeye devam etti. O saldırıya elindeki gülle yanıt verdi.
Döner miyiz yine eski
Konserin en keyifli anında şarkılarıyla dinleyenleri mest ederken atılan şişe yüzüne isabet etti.
eski
Canı acıdı ama o şarkısına devam etti. Dakikalar sonra verdiği yanıtsa kalpleri fethetti.
Elimdeki gülü az önce o şişeyi fırlatan dostuma armağan etmek istiyorum ama
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlediği Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin altıncı durağı Van'daki etkinliklere Bengü konseri sonrasında yaşananlar gölge düşürmüştü. O görüntüden sadece dakikalar önce yüzlerce kişi Bengü şarkılarıyla coştu. Finalde herkesi selamlayan şarkıcı ne mutlu Türk'üm diyene deyip sahneden inince şişe yağmuru başladı. O üzücü görüntülerden sadece yirmi dört saat sonra aynı sahnede bu kez Cem Adrian vardı. İzleyicilerin arasından biri sahneye şişe fırlattı.
eski
Canı çok yandı ama neyse ki yara almadı. Dinleyicilere tepki gösterirken Cem Adrian şarkısına kaldığı yerden devam etti.
Söyle buldun mu?
Dakikalar sonra o şişeyi atan kişiye seslendi.
Elimdeki gülü az önce o şişeyi fırlatan dostuma armağan etmek istiyorum ama
Sözlerini kesen bu kez alkışlardı.
bayağı çalışmış olmalı çünkü hedefi tam doğru vurdu. Ben
Ünlü sanatçı konser sonrası Vanlılardan aldığı mahcubiyet mesajlarına da bir iki dikenden sebep bahçeye küsülmez ki ben dikeni de severim gülden ötürü muhteşemdiniz Van diyerek yanıt verdi.